Arkadaşlar bakın, o geçen gün bulduğum otların olduğu yere geldim. Ee, burada şöyle e, ebe gümeci var. Benim tarladaki ebe gümecim bahçedeki kaybolmuştu. Bunu eğer kökünden alabilirsem köküyle birlikte alıp götürüp bahçeme bırakacağım. Aldım. Evet, tavuklar var burada. Köpek de var. Şöyle. Benimki kayboldu. Belki bu daha değişiktir. Bunların çeşitleri oluyor biliyorsunuz. Çıkmıyor. Oo, ne kadar derin kökü. Heh. Çıktı. Kestim mi acaba? Yok. Bu biter. Bakın. Şöyle toprağıyla birlikte poşetime onu yerleştirdim. Şimdi gidelim. Ee, şurada tanımadığım bir ot vardı. Buralarda yine ebe gümeci çok aslında. Ee, buralardan da alabilirim. Bakın. Şurada da var. Ee, kaymacık otu olduğunu söylediniz. Ee, araştırdım ben de internetten. Gerçekten bu kaymacık otuymuş. Ee, bu ottan da söküp götüreceğim. Bizim orada bu ottan hiç yok. Ben hiç görmedim arkadaşlar. Bunu da alıp götürüp bizim oraya dikmek istiyorum. Eşim diyor ki <laughs> ekolojik dengeyi niye bozuyorsun? Buradaki otu, bizim orada olmayan otu götürüp oraya dikeceksin. Dikeceğim arkadaşlar. Belki bizim orada da olur. Bakalım bunun kökü nasılmış. Şöyle kazık kök. He. Çok toprağını almayacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunun kaymacık otu olduğunu söylemiştiniz. Gerçekten bir de sarı ot. Bir ismi de sarı ot. Şu arasında bakın açık sarı yerleri var. Gerçekten de kaymacık otuymuş bu. Ben onu, bunu da bizim oraya götürüp iki tane, iki kök dikeceğim.
Bu şimdi e, çoğalır, tohumlanır. Tohumlarından artar. Yemeklerde, yemeklerde kullanıyorlar bunları. Ben de kullanacağım. Hiç lezzetini bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama kökü kazık kök, bakın. Bu otu tanıyanınız vardır. Hayır, o ot değil, o kaymacık değil, yenilen bir ot değil diye bildiğiniz varsa, bilenleriniz varsa yine beni uyarabilirsiniz. Ben bunu kaymacık otu olarak götürüp bahçeme dikeceğim. Bakın burada ee, eşek helvası, sütlü diken, dikensiz diken, sütlü ot ismiyle bilinen, bilinen otlardan var arkadaşlar. Bakın. Bakın şöyle kesildiğinde kökünden şöyle sütü çıkıyor. Bu yemeklerinize katabilirsiniz. Lezzetli bir ot. Bir tane de şurada var. Onu da yine çocukların bahçesinde bu arkadaşlar. Şurada maydanoz varmış. Çıkardım, onu diktim. Ee, şöyle aldım. Bu da nar galiba. Evet arkadaşlar. Ot aramaya devam. Bakın şurada var ama o küçük. O yüzden onu almayacağım. Burada maydanozları var dünürümün. Bakın yine e, bahçenin şu köşesinde e, ebe gümeci var. Ebe gümeci çıkmış. Onlara dokunmayacağım. Çoğalsınlar. E, şöyle evde soğanların arasında e, şöyle küçük soğanlar vardı. Hatta bakın şöyle yeşillenmiş bir tanesi de. Şurayı kazacağım. Ee, buraya dikeceğim onları. Yeşil soğan olur belki. Ee, çocukların böyle acil ihtiyacı olduğunda gelip alırlar buradan. Şöyle şuraya. Şurayı da kazıyım. Oraya da bir tane daha var. Onu da bırakalım. Evet. Şöyle uçları görünsün yine. Evet. İhtiyaçları olduğunda gelip buradan alırlar. Bakın yine burada ebe gümeci var. Onlara dokunmuyorum. Ee, Bunu, bunu bilmedim. Eşek helvasına benziyor ama değil bence. Ee, ben şu otu da yendiğini biliyorum ama bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Giresun'da da çok var, bizim orada da çok var. Ama ben dediğim gibi ne olduğunu bunun bilmiyorum. Şu eşek helvası galiba. Bir de şu var. Bunları tanımıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani, yenip yenmediğini bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın bugün Aralığın on dokuzu. Bu incirler neden kurumamış? Yaprakları tabii ki de dökülmüş. Ee, bunlardan incir olmaz. Çok sert, taş gibi. Ama bu incirler niye var? Ağacın üstünde belki yüz kilo incir var arkadaşlar. Bu nasıl bir incirdir ben anlamadım. Giresun'da eser kalmadı bu incirlerden. Ham incir bunlar. Sütü çıkıyor mu bakayım? Evet, sütü bile çıkıyor yani şu kenardan.
Arkadaşlar dün burada arabaya binerken bizim arabaya ee, böyle hafiften yere eğildim. Ve bu çakılların arasında, çakıl taşlarının arasında bakın e, yarı kıymetli, yarı değerli taşlar gördüm. Bakın bu e, tam oluşamamış e, Kalsedonya'da akik ışık geçirgenliği var.
Şöyle size nasıl gösterebilirim? Bakın yarı saydam bir taş. Işık geçirgenliği var bu taşın.
Ama tabii ki e, kıymetli bir taş olamamış. Milyon yıldır burada, milyon daha durması lazım. Bakın bunlar Jasper taşı. Şunları da şöyle, şurada da var. Göstereyim size bakın. Ee, bu gümüşlerde ıslatılsa bu daha güzel görünüyor aslında. Gümüş takılarda kullanılan taşlardan. Sonra bakın bu da oluşmamış, oluşumunu tamamlamış yarı kıymetli şeffaf taşlardan. Bakın şunun üstündeki renk cümbüşüne. Netleyebiliyor mu? Şöyle kırmızı, kahverengi ve kırmızısı var. Üzerinde bunlar yarı kıymetli taşlar ve burada o kadar çok var ki bakın. Ee, bu taşların getirildiği yer, buraya taşındığı yer e, gerçekten bu Jasper açısından bayağı bir zengin bir yermiş. Bak çok güzel. Akikleşmeye de başlamış bu yarı saydam. Bunu alacağım, evde ıslatıp size göstereceğim arkadaşlar.
Benim e, bu pandemi döneminde ben e, çalışıyordum ya, o zaman e, e, bu taşlara merak sardım arkadaşlar. Taşlara merak sardım. E, eşimle birlikte beni ona e, rica ediyordum. Beni götürüyordu şeye, deniz kenarına. Aa, bakın bu, bu çok güzel olmuş şu. Bunları size evde göstereceğim. Yıkayacağım onları. Şurada dışarıda. Bakın. Ha. Onların güzelliğine bakın arkadaşlar. Işıkta göstereceğim. Bak. Taşımı düşürdüm. Şunlara bakın. İşte bunlar olgunlaşmamış henüz. E, milyon yıldır burada. Doğada milyon yıl daha kalması gerekiyor. Bunların oluşumunu tamamlayabilmesi için. Bakın. Sanki deniz kenarında gibi. Yarı değerli taşlarla dolu burası. Bakın. Bakın şuna. Arabanın diğer tarafına dolaştım. Ee, şu diğerleri kırmızı jasper'dı. Şu kahverengi jasper. Bakın şuradakinin güzelliğine bakın, renginin. Ee, bunların sertlik dereceleri diğer taşlara göre daha sert oluyor. Bakın bu sarı jasper diye geçiyor. Şöyle. Şu kırmızı jasper. Bakın yan yana koyayım size. Bu kırmızı, bu sarı, bu da kahverengi jasper.
Evet sevgili takipçilerim, dışarıda arabanın altında bulduğum taşların bazılarını aldım getirdim. Sizlere göstermek istiyorum şimdi. Ee, öncelikle şu geldi elime, bakın. Ee, bunlara eskiden işte çakmak taşı deniyordu. Bakın. Işık geçirgenliğine bakın. yüzde yüz ışık geçirgenliği var. Ee, şu anda bu çok kıymetli bir taş değil. Ee, işte binlerce yıl, milyon yıl sonra bu taş kıymetli bir taş olacak. Takıda kullanılan. Yani e, de, yarı değerli taşlar böyle arkadaşlar. Doğada böyle bulunuyor. Daha şeffafları, daha güzelleri de bulunabiliyor. Şuna bakalım. Bakın bunun da ışık geçirgenliği var. Lamba gibi yanıyor. Görüyor musunuz? Şurada bir tane bir tane sarı bulmuştum. Onu düşürmüşüm herhalde. Bunun da bakın ışık geçirgenliği var. Bir tane daha var. Onun da şöyle ışık geçirgenliği var. Şu dördünün ışık geçirgenliği var. Ama e, şunun da şunların da belki birer tarafından, evet bakın bu da kırmızı yanıyor.
Bakın arkadaşlar. Şöyle gölge yapayım. Ee, bunlar e, akikleşmiş artık şey Jasper'lar kenarlarından akikleşmeye başlamış. Ee, yarı saydam, e, yarı geçirgenliği var bakın. Yarı taraflarında geçirgenlikleri var. Hatta da kırmızı geçirgenliği. Bir tane de bu var. Bakalım bunun var mı? Evet, bu da bir, bir tarafından şöyle ışık veriyor şuradan. Buradan da veriyor. Evet. Ama e, şu diğer Jasper'ların ışık geçirgenliği olma ihtimali yüzde sıfır. Bakın. Bunlar çünkü Jasper. Bunların ışık geçirgenliği yok arkadaşlar. Şunda hafif var. Bunda hafif var ama bunlarda yok. Bir tane de şu sarı Jasper vardı. O herhalde düşmüş elimden. Şu kahverengi Jasper. Şöyle ışık tutarak göstereyim. Kahverengi Jasper, kırmızı Jasper. Bir de sarıları oluyor bunların. Ee, şunun da şurasında damarı var bakın. Şu açık renk olan yerler. Oralarda milyon yıllar içinde yine formunu bulacak. Bu şekilde olabilir köşeleri. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben pandemi zamanında böyle bir böyle bir hobi edindim kendime. Böyle bulduğum daha güzel taşlarım var. Daha saydam, daha şeffaf. Bunlar tam saydamlaşmamış taşlar. Sizlere göstermek istedim arabanın yanında görünce arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.